Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build A Boat for Treasure yani gemi yapma oyunu oynuyoruz ve bugün aşırı çılgın ve troll bir şey yapacağız sizlerle beraber. Ne mi yapacağız? Evet, bildiğiniz gibi oyunda denizimiz var arkadaşlar. Deniz bizi ne yapıyor? Hem canımızı azaltıyor üzerine düştüğümüz zaman, içine düştüğümüz zaman, hem de bizi oyunun sonuna götürüyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Zaten biliyorsunuzdur bunu arkadaşlar. Bunu niye gösteriyorum ki ben? Neyse, buraya geliyorsunuz işte, bu ne yapıyor size? Bak böyle sona doğru götürüyor işte. Oyunun sonuna doğru yavaş yavaş götürüyor ve canınızı da alıyor arkadaşlar eğer suya düşerseniz. O yüzden suya düşmemeniz gerekiyor. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün öyle bir şey yapacağız ki arkadaşlar, bu su bizi hazine sandığına değil bam diye geriye fırlatacak ve herkes gemisini yapan herkes geriye fırlayacak arkadaşlar. Bayağı troll bir şey yapacağız bugün. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Tamamdır, videoya geçmeden önce güzel bir like atıp kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ve evet, e, gelelim çekiliş arkadaşlar. Aykut isimli bir takipçime melek kanadı hediye ettim. Umarım mutlu olmuştur arkadaşlar. Sizler de çekilişlerime katılmak istiyorsanız bu videoyu yorum yazıp yanına Roblox'taki isminizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha önce hiç çekiliş kazanmamış bir takipçime hediye ediyorum, haberiniz olsun arkadaşlar. E, kazanamayanlar üzülmesin arkadaşlar. İlla ki sıra size de gelir yani, merak etmeyin arkadaşlar. Evet, şimdi isterseniz hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Bu taktiği yapmak için bir tane para kasma taktiğinden yardım alacağım ve buradan Anchor bloğu kesinlikle açık tutuyorsunuz arkadaşlar. Anchor bloğu kapatırsanız yanarız. Tamam. Şöyle e, yere ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Yere iki tane şöyle çubuk koyun arkadaşlar. Yere çubuk koyduktan sonra e, bir tane koysanız yeter. Bunun üzerine şöyle bir, iki, üç, dört tane blok koyun arkadaşlar. Böyle bir şekli olsun, tamam mı? Şöyle hatta beş olsun, tamam. Daha sonra arkadaşlar buradan en çok hangi bloğunuz varsa onu alın arkadaşlar. Otomatik para kasma taktiğinin aynısını yapacağız ama onda birkaç şeyi değiştireceğiz arkadaşlar. Böylece denizi, yani kendi denizimizi yaratmış olacağız. Bunu şöyle istediğiniz kadar yükseltin arkadaşlar. Şöyle bir yükseltelim bunu şöyle, hop. Evet, biraz daha yükseltirsek fena olmaz arkadaşlar şöyle. Heh, tamam, bayağı yükselttik bu arada yani çok fazla yükselttik şu anda. İşimize yarayacak bu. Şuradan melek kanadımızı alalım arkadaşlar. Siz de yoksa üzülmeyin, jetpack falan da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oo, bu bayağı yüksek olmuş yalnız. Evet, bunu genişletiyoruz arkadaşlar. Bunu bayağı bir genişletmemiz lazım şu anda. Şöyle. Heh, aynen, biraz daha genişletelim. Bir de diğer taraftan genişletelim. Bunun bayağı deniz büyüklüğünde olması lazım arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğunca genişletin bunu, tamam mı? Bayağı e, deniz büyüklüğünde yapacağız bunu. Evet, şu anda biraz daha genişletsem yeterli olacaktır. Bakayım e, köşelere değmesin ama. Bakayım bir köşeye değiyor mu bu? Değiyor. Köşeye değmemesi lazım arkadaşlar. O yüzden dikkatli olacağız. Şöyle. Heh, tamam, bu kadar yeterli olur. Şimdi bir de diğer tarafı sonuna kadar genişleteceğim arkadaşlar. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Merak etmeyin. Zaten yapımı zor değil. Gayet kolay arkadaşlar. Benden izleyerek rahat bir şekilde yapabilirsiniz zaten. Ben ya benim sayemde şu anda çoğu kişi zaten gemi yapma oyununda profesör oldu. Merak etmeyin arkadaşlar. Eğer bunları yapamayan varsa zamanla öğrenirler arkadaşlar. Ben bunları hep yapıyorum çünkü biliyorsunuz. Tamam. Şimdi böyle bir şey yaptık gördüğünüz gibi. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Gelelim ona arkadaşlar. Bunu yaptıktan hemen sonra buraya bir tane şöyle koltuk koyuyorsunuz. Bakın şöyle.
Bak tam şöyle bir tane koltuk koyuyorsunuz ama bunu tahtanın üstüne değil, titanyum bloğun üstüne koyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle aynen buraya bir tane koyuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bunun şöyle tam üzerine geliyorsunuz ve hop sonuna kadar zıplıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Evet, şu anda yükselmemiz gerekiyor. Sonuna kadar bir çıkalım. Çünkü bunun aynı hizasına bir koltuk daha koymamız gerekiyor arkadaşlar ki e, istediğimiz her şeyi yapabilelim arkadaşlar. Şöyle çık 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 çık. Biraz daha çıkalım. Evet, şu anda yükseliyoruz gitgide arkadaşlar, bakın. Aynen oyunun en üstüne kadar çıkıyoruz. Siz bunu yapamıyorsanız arkadaşlar glitch kullanabilirsiniz veya jetpack kullanamazsınız. Jetpack buraya kadar çıkamıyor. Siz glitchle buraya çıkarsınız arkadaşlar. Başka türlü olmaz yoksa. Yani melek kanadı biraz şart burada ama çok da zor değil. Merak etmeyin arkadaşlar, yapılabilir yani. Tamam. Buraya geldikten sonra arkadaşlar şöyle buraya da bir tane yerleştirmemiz gerekiyor. Şöyle yerleştirsem. Aa, ne yaptım lan? İçime mi koydum? Oha, aa içime koydum. Oha, dur bekle, yanlış oldu, bekle. Bekle, sıkıntı yok, sıkıntı yok, dur bekle. Tam şuraya koyacağız arkadaşlar. Şöyle şuraya koysam yeterli olur. Tamam. Şimdi güzel, bu burada kalsın arkadaşlar. Şöyle en aşağıya kadar inelim ve oyunumuzu kaydedelim arkadaşlar. Oyunumuzu bu noktada kaydetmemiz gerekiyor. Şöyle troll yazdım ben buraya. Bunu buraya kaydediyoruz arkadaşlar. Güzel. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Buradan menüye geliyorsunuz ve takımınızı değiştiriyorsunuz. Pembe takıma geçerseniz sizler için daha iyi olur. Hemen şöyle pembe takıma geçelim. Yes, güzel, tamam. Şimdi buradan tekrardan loadlayacağız yaptığımız şeyler arkadaşlar. Şöyle trollü tekrardan loadlayalım. Evet, baya güzel olacak bu arada arkadaşlar ya. Şimdiden hayalini kuruyorum valla. Baya mükemmel bir troll yapıyoruz şu an. Kendi denizimizi yapacağız abi. Kendi denizimizi yapacağız. Bu arada videonun sonunda insanları trolleyeceğiz, merak etmeyin arkadaşlar. Şöyle heh, tamam. Şimdi içimize bir tane pasta yerleştirmemiz gerekiyor bu noktada arkadaşlar. Şöyle içimize bir tane pasta yerleştiriyoruz ve ardından melek kanadını takıyoruz arkadaşlar. Siz de yoksa jetpack kullanabilirsiniz. Bir tane de zıplama şekeri yiyorum arkadaşlar. Güzel, tamam. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu alttaki çubukları siliyorum ve bunların ankorunu, her şeyini kapatıyorum arkadaşlar ve her şeyin bir de kolizyonunu kapatıyorum arkadaşlar. Aynen. Her şeyin bir de kolizyonunu kapatıyorum ve zıplıyorum. İşte bu. Tamam. Şimdi tek yapmam gereken şey haritanın dışına çıkmak ve bunu tekrardan loadlamak. Yani böylece bunu kopyalamış olacağız arkadaşlar ve elimde bu demirden iki adet olmuş olacak arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı bir şekilde şuraya gidelim ve bunu kopyalayalım. Böylece elimizde bundan iki tane uzunlukta olmuş olacak arkadaşlar. Load diyorum, yes diyorum ve evet, gördüğünüz gibi bundan bir tane daha geldi. Şimdi bunun tepesine çıkacağım ve bunun tepesine yerleştirdiğimiz koltuğa oturacağız arkadaşlar. Böylece bundan iki tane üst üste olmuş olacak ve bayağı uzun olmuş olacak. Ondan sonra da zaten kullanmamıza gerek yok arkadaşlar. Ee, iki defa ko- e, kopyalasak yeterli olacaktır. Şöyle gelelim ve oraya oturalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle biraz yakınlaştırayım isterseniz. Aynen. Evet, tek yapmam gereken şuraya oturmak olacak burada. Hadi bakalım otur. Evet, şöyle şuraya oturmam gerekiyor şu anda. Evet, oturmak biraz zor bu arada. Anlamışsınızdır zaten oturmanın ne kadar zor olduğunu. Şöyle bekleyin, ayarlayacağım ayarlayacağım. Ee, hadi abi otururuz oraya, çok da zor değil be. Çok da zor değil. Hadi oturursun dostum. Hadi hadi dostum. Aa, oturmuştu ama haksızlık. Vallahi bak oyunu döverim ha. Oyunun yapımcısını döverim la. Otur lan şuraya. Otur lan. Lan oturmuyor. Aa, sinirim bozuldu. Otursana. Evet arkadaşlar, biraz sinirimi bozsa da sonunda oturabildim buraya. Tamam, çok güzel. Şimdi bunu kaydediyoruz. Hadi bakalım. Evet, şu anda trollümüz hazır arkadaşlar. Nerede?
Neredeyse trollümüz hazır şu anda. Bunu şu anda save deyip kaydedeceğim. Hadi bakalım, save. Yes diyorum ve bunu tekrardan loadlıyorum arkadaşlar. Bitti, tamam, bu kadar abi. Başka da uğraşmaya gerek yok. Şuradan koltuklarımızı silelim ve artık tekrardan beyaz takımımıza geçelim isterseniz arkadaşlar. Deneyelim bakalım troll çalışacak mı? Önce bir trollün çalışıp çalışmadığını deneyelim arkadaşlar. Ondan sonra insanları trollemeye başlarız, tamam mı? Önce bir beyaz takıma geçelim. Bakalım troll çalışıyor mu çalışmıyor mu? Eğer çalışıyorsa insanları trollemeye başlayacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, o zaman şöyle hızlı bir şekilde gelelim ve e, loadlayalım hemen şöyle. Trollü şöyle loadlayalım arkadaşlar. Tarrol oldu. Yanlış yazdım. Dur. Ha şöyle loadlayalım. Yes diyelim. Güzel. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Bunu kullanmam gerekiyor şu an. Durun bakalım. Şöyle e, şuraya oturuyoruz arkadaşlar. Şöyle e, hadi oğlum, hadi oğlum. Evet, şimdi bunu deniz yapacağız. <laughs> Bunu deniz, hatta şöyle maviye boyayayım ben bunu. Dur dur dur. Bu deniz olacak ki şöyle mavi yapalım. Aynen, bu bizim yeni denizimiz. Samet Karataş tarafından yapıldı. Belediye Samet Karataş. <laughs> Belediye deniz yaptırdı. Hadi dur, şurayı da boya. Ah tamam, güzel, evet, boyadık şu anda. Şimdi içime bir tane pasta koyacağım şöyle arkadaşlar. Ve aynen güzel, tamam. Bu pastayı koyduktan sonra arkadaşlar yanlış yaptık. Hayır, böyle bir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Kafam karıştı. Böyle yanlışlıklar olabilir, merak etmeyin. Bu çubuğu kullanacağız arkadaşlar. Öyle değil, tamam mı? Bu çubuğun altındaki şeyi silin. Aynen, buraya oturmamız gerekiyor. Az önce bir hata yaptım. Böyle yanlışlıklar olabilir arkadaşlar. Merak etmeyin, çok da sıkıntı değil. Buraya oturmamız gerekiyor. Aynen, buraya oturacağız. Tamam, şöyle buraya bir tane yanlış koyduk galiba. Şöyle, heh, aynen bunu bu şekilde buraya koyuyoruz arkadaşlar. Buraya oturuyoruz. Pastayı şimdi içimize koyuyoruz. Bunu böyle yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa e, istediğimiz şeyi tamamen yapamayız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Böyle yaparsanız daha iyi olacaktır. Aynen. Bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar geriye e, pek de bir şey kalmıyor zaten. Merak etmeyin arkadaşlar. Buradan select all deyip ankoru kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ha, bir de melek kanadı takarsanız daha iyi olur. Aynen, şöyle melek kanadımızı da takalım. Güzel, tamam. Şimdi bakalım bunların kolizyonu açık mı kapalı mı? Kolizyonları açık bunların. Şöyle her şeyin bir kolizyonunu kapatalım ki işimize gelsin. Tamam, şimdi buraya kadar geliyorsunuz arkadaşlar. Tamam, tam buraya kadar geliyorsunuz ve şimdi benim bu denizi zemine yerleştirmem gerekiyor. Nasıl yerleştireceğim ona geçiyoruz şu anda. Buradan arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ee, koltuğu alıyorum ve tam bunların buraya yerleşecek şekilde koltuğu yerleştiriyorum. Yani nasıl? Durun bakalım. Şimdi ben böyle olduğuma göre şöyle olmam gerekiyor. Yani ileriye doğru oturmam gerekiyor. O zaman şöyle bir şey olacak. Yani şöyle bir şey olması gerekiyor. Yani bir deneyelim bakalım. İnşallah olur arkadaşlar. Şöyle olması, yani şöyle bir şey olacak. Deneyelim hadi bismillah. Şans. Aa, oldu mu şu anda? Galiba denizimiz şu anda yerleşti, bilmiyorum arkadaşlar ama çok aşağıda oldu. Bence çok aşağıda oldu. Birazcık yukarıda olması gerekiyor arkadaşlar. Bir tık, yani bir tık yukarıda olursa daha iyi olur. O yüzden biraz hatalı oldu şu anda. Daha iyi olabilir. O yüzden kalkıyorum arkadaşlar. Ha, aynen oluyordu be. Oluyordu be. Neyse dur, ayağa kalkalım şöyle. Evet, öldük arkadaşlar. Yanlış yaptığımız için öldük. Biraz daha yükseğe koyarsak olacak arkadaşlar. Hemen onu ayarlayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer tabureyi yerden biraz daha yükseğe koydum. Bu sefer işe yaraması lazım ya. Bence bu sefer işe yarayacak arkadaşlar. İnşallah deniz fazla yüksekte olmaz. En kötü görünmez yaparız deniz arkadaşlar, çirkin gözükürse. Hadi bakalım, bismillah deniyorum hadi. Şöyle e, bunun kolizyonunu kapatıyorum arkadaşlar. İnşallah olur, hadi bakalım. Hadi lütfen olsun. Aa güzel oldu, vallahi oldu, yaptım denizi. Kendi denizimi yaptım. Kendi denizimi yaptım. Bunu da yapmadık demeyiz lan. Bunu da yapmadık demeyiz. Tamam şimdi dur. Bu yere değmiyor büyük ihtimalle. Yere değiyorsa biraz sıkıntı ama neyse hadi ya, yapacağız bir şeyler artık, tamam. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle buraya şöyle bir, iki, üç tane blok eklemem gerekiyor. Ee, yere değmese daha iyi olabilirdi aslında. Keşke yere değmeseydi ya. Bunu ayarlayabilir miyim? Ayarlayamam, mümkün değil. Keşke yerden biraz daha yüksek yapsaydık ama çalışabilir, çalışabilir. Şansıma güveniyorum. Bir deneyelim arkadaşlar. Belki çalışır. Belki istediğim şeyi yapabilirim arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra şöyle bunu yere sabitliyorum arkadaşlar şöyle ve içimdeki pastayı siliyorum. Buradaki koltuğu da siliyorum arkadaşlar. O tamam oldu galiba, tamam oldu, güzel. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? İnşallah çalışır. Çalışmazsa üzülürüm çünkü. Buraya bir tane daha blok koyuyorum. Bunu şöyle upuzun uzatıyorum, tamam mı? Ve e, bunun ankorunu kapatıyorum arkadaşlar, uzattım bloğun. Aynen böyle ay- ayarlıyoruz. Daha sonra buradaki tahtaların hepsinin ankorunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki bütün tahtaların ankorunu kapatıyorsunuz şöyle. Heh tamam güzel. Şimdi hedefime az çok yaklaştım diyebilirim arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra geliyorsunuz ve buradan mavi jeti alıyorsunuz. Şöyle e, yere bir tane blok koyuyorsunuz. Bunun üzerine mavi jeti veya e, ben mavi jet kullanıyorum. Siz mavi jet kullanmak zorunda değilsiniz bu arada. Kırmızı roket de kullanabilirsiniz. Gri roket de kullanabilirsiniz. Normal kırmızı jeti de kullanabilirsiniz. Hızlı olan her şeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben öylesine ya, ben de mavi jet olduğu için ben mavi jet kullanıyorum, tamam mı? Siz mavi jet kullanmak zorunda değilsiniz. Yanlış anlamayın, tamam mı? E, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bunu bu şekilde buraya koyuyoruz ve buradan geliyoruz, e, pilot koltuğunu veya sürücü koltuğunu alıyoruz ve buraya oturuyoruz. E, tornavidamla buna tıklıyorum arkadaşlar ve hadi bakalım. Şimdi F'ye basıyorum ve Ankor'a basıyorum arkadaşlar. Daha sonra gelip buradan jeti siliyorum. Buradaki bloğu alıp şöyle buraya çekiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim şöyle. Ve evet şu anda bu beni geriye itmesi lazım. Evet gördüğünüz gibi bu beni geriye itiyor. Bakalım tahtalar beni geriye itecek mi arkadaşlar? İnşallah çalışır. Vallahi çalışmazsa biraz üzülebilirim arkadaşlar. Birazcık üzülebilirim. Aa tahtalar da beni geriye itiyor. Allah Allah. Acaba şuradaki deniz beni geriye itecek mi? Acaba? Yok itmez belki ya. Aa itecek mi? Aa ne oldu lan? İtmiyor galiba değil mi? Aynen olmadı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda yaptım. Şu anda çalışıyor olması gerekiyor. Merak etmeyin, canınızı sıkmayın. Az önce öyle şeyler oldu. Olması normal tabii ki de arkadaşlar. Yani profesörler bile arkadaşlar bir şeyi keşfederken yanıla yanıla keşfediyor ki bu tür şeylerin olması gayet normal. O yüzden canımızı sıkmıyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet şimdi şöyle bunu yere artık sabitliyoruz ve güzel. Şimdi tek yapmam gereken pastayı silmek. Evet bu sefer çalışacak arkadaşlar. Bu sefer public server'dayım bu arada. Ya kendi server'ımda değilim. Birazdan takipçilerim gelecek, baskın yapacak. Direkt haber vereceğim kendilerine. Arkadaşlar oyundayım, videodayım, çabuk gelin diyecek. E, diyeceğim. Büyük ihtimalle hepsi e, yani hepsi gelecektir arkadaşlar. Dolayısıyla trollemek daha rahat olacaktır.
<laughs> Tamamdır, şimdi bunu şöyle şuraya koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bunu birazcık uzatıyorum. Tamam. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Bunun bu sefer çalışması gerekiyor arkadaşlar. İnşallah çalışacak. İnşallah çalışacak. Hadi bakalım, çalışırsa çok mutlu olurum. Çalışmazsa üzülürüm. Çalışmazsa zaten videoyu atmam. <laughs> Aynen, hadi bakalım. Şimdi bunun büyük ihtimal oyunun sesleri çok mu gene? Ya bak gene unutuyorum şu oyunun seslerini kısmayı ya. Allah'ım yarabbim. Neyse. Evet, bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar buradan jeti alıyoruz. Jet nerede? Burada. Güzel. Jeti şöyle buraya koyuyoruz arkadaşlar. Güzel. Tamam. Bunu yaptıktan sonra bunun arkasına tekrar bir tane daha koyuyoruz. Güzel. Evet, bunun bu sefer çalışması lazım bu sefer. Hadi abi inşallah çalışır ya. İnşallah çalışır. Artık şu e, yeni deniz trollünü yapmak istiyorum ya. Cidden yeni deniz trollünü yapmak istiyorum şu anda. Hadi bakalım. Şuradan geliyorum ve koltuğu buraya koyuyorum arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle e, tornavidayla buna tıklıyorum. Hadi bakalım, hop. Hadi inşallah çalışır. İnşallah çalışır. Vallahi çalışmazsa üzülürüm ya. Hadi gel gel. Hadi. Hadi bismillah koyuyorum. Koyuyorum. Hazır mıyız arkadaşlar? Ve evet, şu anda çalışması lazım. Şu anda çalışması lazım arkadaşlar. Ben daha bir şey demi diyemiyorum yani. Şu anda bunun çalışması lazım arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi. Kendi yaptığım denizin üzerine atlayacağım. Bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı göreceğiz arkadaşlar şöyle. Evet, deniz gri bu arada. Denizi boyamayı unuttum. Neyse, önemli değil çok da. Evet, şu anda gördüğünüz gibi yere bağlı değil. Sadece şurası bağlı. O da normal. Şöyle bir deneyelim. Yani dur, kolizyonu kapalıymış. Açalım şöyle kolizyonu. Bakalım. Oh be, Allah'ım sana şükürler olsun. Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Deniz beni geriye fırlatıyor. Çok iyi. Trollümüz hazır arkadaşlar. Şimdi tek yapmam gereken bunları görünmez yapmak ki hiç kimse trollümü görmesin. Evet, şimdi bunu görünmez yapacağım ve kimse dolayısıyla denizimi görmeyecek arkadaşlar şöyle. Ve direkt herkes şaşırıp otomatik olarak geriye fırlayacak arkadaşlar. Şöyle olacak mesela. A- adam gemisini çıkardı ya, hop. Hadi sona gidelim. Ay beni geriye fırlatıyor. Aman tanrım olacak arkadaşlar ve <laughs> sona gidemeyecekler. Tamam. Şimdi join'imi açacağım ve bütün takipçilerime haber vereceğim. Hadi bakalım. Acaba nasıl trollenecekler çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Discord'da yazdım. Herkes oyunuma join olabilir yazdım ve büyük ihtimalle biraz daha takipçilerim akın akın geleceklerdir. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, QWERTY direkt direkt Giray geldi arkadaşlar. Direkt Giray geldi şu anda. Evet, bekliyoruz. Bakalım başka kimler gelecek. Evet, burası sağdaki liste birazdan tamamen dolacak arkadaşlar. Şu anda takipçilerime haber saldım. Büyük ihtimalle şu an aa, çabuk girmem lazım Samet abi oyunda <laughs> diye büyük ihtimalle şu anda uğraşıyorlar büyük ihtimalle. Evet, gördüğünüz gibi direkt oldu. Allah belanızı versin. Direkt direkt rushladılar şu anda oyun arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ve e, denizimiz şu anda burada. Denizimizin şöyle, evet, gördüğünüz gibi bizi fırlatıyor. Takımıma istek atacaklar tabii ki de arkadaşlar. O yüzden istekleri reddetmem gerekiyor. E, tamamdır şöyle. Abi direkt kafa attı çocuk bana. Direkt direkt çocuk bana kafa attı, yanıma geldi. Tamam. Şimdi bir tane yarışma yapıyormuş gibi yapacağım arkadaşlar ve diyeceğim ki onlara gemi yapıp sona gidin arkadaşlar. Uçan gemi ya- hariç gemi yapıp sona gidin yazacağım. Hadi bakalım, dur. Evet arkadaşlar, şu anda takipçilerime dedim ki gemi yapma yarışması var dedim ve uçmak yasak dedim. Hadi bakalım şimdi gemi yapacaklar ve <laughs> tuhaf bir şekilde buraya fırlayacaklar. Aa, airdrop düşmüş. Airdrop'un içinde ne var acaba? Neyse dur, o sırada airdrop'a bakayım ve bakalım içinde ne varmış. Hop, açılmıyor lan bu. Açılmıyor. Drop'un içi açılmıyor. İçinde bir şey var mı ki? Yok, içinde bir şey yokmuş, tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda hiç kimse gemi yapmadı ve insanları şu anda gemi yapmasını bekliyorum. Aa, bir tane gemi çıktı yola, tamam. Şu anda bir tane gemi yola çıktı abi. Şöyle kolizyonu kapatıyorum. Evet, tam üzerine gelsin. Bir, iki. Hazır mısınız arkadaşlar? Abi biraz ilerlemesi lazım ama. Çok şey. Biraz ilerlemesi lazım ve iki. Hadi biraz daha yaklaş, ortaya gel şöyle. üç ve hadi şu anda açtım kolizyonu. Aha dondu lan. Çocuğun gemisi dondu. Abi çocuk a Abi çocuğa bir şeyler oldu şu an. Çocuk ilerleyemiyor. Çocuk dondu şu an. Abi bana doğru gelmesi lazım. Ha, pilot koltuğu olduğu için gelmiyor. Pilot koltuğuyla sürenlerde sıkıntı oluyor şu an. Bakın arkadaşlar, çocuk buraya doğru geliyor. Çocuk şu anda buraya doğru geliyor arkadaşlar. Durun, kolizyonu açıp bir daha kapatacağım. Şöyle bir dakika. Hop, bir daha açtım. Hadi ve evet, şu anda buraya doğru gelmesi lazım. <laughs> Çocuk dondu, gidemiyor abi. Çocuk dondu şu anda, gidemiyor, inanılmaz. Aha abi çocuk dondu. Çocuk gemiyi süremiyor şu an. <laughs> Çocuk gidemiyor şu anda, inanılmaz bir şey abi. Dondurdum, denizi dondurdum şu anda, harika değil mi? Arkadaşlar herkes benimle fotoğraf çekilmek istiyor. Hiç kimse gemi yapıp sona gitmiyor ki, ben ne yapacağım oğlum? Aa bu arada çocuğun gemisi burada takıldı. Bir şey yapabilir miyiz buna acaba? Dur bakayım. Gemisi burada takıldı çocuğun. Dur bekle. Hop bir daha açtım kolizyonu. Aha bir şey olacak mı? Yok. Evet, kolizyonu açtığım için şu anda gemisi dondu. Bir de gemisinin ucu sivri olduğu için yere saplandı arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı oldu şu anda. Dur. Gemisinin üstüne çıkacağım. Bir de zemin fırlatıyor mu beni? Evet fırlatıyor. Tamam, sıkıntı yok. Güzel, zemin çalışıyor arkadaşlar, sıkıntı yok. Baksanıza herkes zıplaya zıplaya hareket ediyor şu anda. <laughs> Herkes şu anda zıplaya zıplaya hareket ediyor. Masumlar ya. Vallahi masumlar ya. Hop bak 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 hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geriye doğru fırlatıyor ve hiç kimse şu anda ileriye doğru gidemiyor. Aa dur, şuradaki yeri de gizleyelim arkadaşlar. Şurası belli oluyor. Dur orayı da gizleyelim abi. Şöyle. Heh tamam, orayı da gizledim şu anda. Güzel. Artık şu anda hiç kimse sona gidemez arkadaşlar. İmkanı yok. Şu anda uçmaz ya, eğer uçmazlarsa, jet kullanmazlarsa hiç kimse sona gidemez ama bir daha takipçilerimi çağırmayacağım. Takipçilerim full resim çekilmeye geliyor. Hiç gemi yapmıyorlar. Beni dinlemiyorlar. O yüzden bir daha join'imi açmayacağım. Ağlayın lan. Ağlayın. Siz beni dinlemiyorsanız ben de sizi dinlemeyeceğim. Ağlayın lan. Ben sizi sona gidin diyorum. Siz benim peşimden koşuyorsunuz. Ayıp lan, ayıp. Evet arkadaşlar, o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.